Like Nastya. Merhaba Maggie. Bugün bizde kalmak ister misin? Sizde mi? Evet, çok isterim. Hadi gidelim. Nastya hazırım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Neden bir sürü kitaba ihtiyacın var? Okumayı gerçekten çok seviyorum. Hayır hayır hayır. Bugün kitap yok. Dışarı çıkalım. Tamam. Baloncuklar yapalım. Bu baloncuklar çok büyük. <gasps> Nastya, bir zamanlar bir adamın bir balona üç yüzden fazla kişi koyduğunu biliyor musun? <gasps> Gerçekten mi? Nasıl? Baloncuklar o kadar büyük olabilir ki insanlar içine helikopter ve araba bile koyabilirler. <gasps> Bunu nereden biliyorsun? Hmm, bir kitapta okudum.
Sabun köpüğü o kadar büyük olabilir ki Guinness Rekorlar kitabına bile girerler.
Aa! Oh, çok sıcak. Bugün çok sıcak. Evet. Soda ister misin? Nastya, bir soda şişesinde dokuz küp şeker olduğunu biliyor musun? <gasps> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Oh no! Bunu daha fazla içemeyeceğim. Ew. Peki ya elma suyu? Hmm. Sürpriz! Elma suyunun içinde on parça şeker var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sodadan bile kötü. İçmek ister misin? Hayır. Bunu nereden biliyorsun? Bir keresinde şekerle ilgili bir kitap okumuştum. Biraz şeker yiyelim mi? Tamam, teşekkür ederim. Hmm. Neden kırmızı olanları yemek istemiyorsun? Ben bu yüzden kırmızı şeker yemiyorum.
Kırmızı pigmente karmin denir. Kokinil adı verilen ezilmiş böceklerden gelir. Kaktüslerden toplanır, kurutulur ve ezilir. Vejetaryen olduğum için hayvansal gıda yemiyorum.
Kitapta mı okudun? Elbette. Hadi slime yapalım. Hadi gidelim.
Ne yapacağız şimdi?
Uh-oh.
Temizlememiz gerek. İşe yaramıyor. <gasps> Ne yapacağız şimdi? <gasps> Bir şey hatırlıyorum. Nastya, sirken var mı? Evet. Biraz kullanalım. Unutmayın, on dört yaşın altındaysanız kullanmayın. Bir şey olursa ailenize sorun. Temiz. Evet. Bunu da mı kitapta okudun? Kesinlikle. <gasps> Biraz yumurta toplayalım mı? Buradakileri de alalım. <gasps> Civcivler çok tatlı. <gasps> Onlarla ne yapmalıyız? Nastya, civcivlere nasıl bakılacağına dair bir kitap okudum. Onları yetiştirelim. Civcivleri ısı veren bir kutuya ve özel lambaya ihtiyacımız var. Onlar için özel yiyecekler ve su. Şimdi onlarla ilgileneceğiz. Evet, çok tatlılar. En önemlisi sıcak yerde kalmaları. Uyuyacaklar. Şşş. Şşş. Şimdi ne yapacağız peki? Kitap okuyalım. Şimdi çok kitap okuyacağım ve daha çok şey öğreneceğim. İyi fikir.
Next video.
Maggie, seninle oynayabilir miyim? Nastya, üzgünüm, şu anda yapamam. Para kazanmam gerekiyor. Para mı? Ben de biraz para kazanmaya çalışmak istiyorum. Tamam, kazanmaya çalışabilirsin. Slime yapıp satacağım. Bunu da ekle. Karıştır, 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 karıştır. Slime hazır. Woo! Ah!
Slime, slime. Slime'ını al. Çok esnek, çok yumuşak. Slime, slime. Kim slime ister? Yumuşacık. Hı? Hı, buna ihtiyacım yok. Hmm, kimse gelmiyor. Hmm, karanlıkta parladığını söyleyeceğim. Hmm. Karanlıkta parlar, karanlıkta parlar. Satın al. Parlayan slime mı? Slime'la oynamayı seviyorum. Karanlıkta slime'la parla. <gasps> Merhaba, slime gerçekten karanlıkta parlıyor mu? Evet. Üç dolar. O tamam. Al bakalım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Rica ederim. Hoşça kalın. Evet. Wow. Karanlıkta nasıl parladığını görmek istiyorum. Hı? Parlamıyor. Sanırım bana yalan söyledi. Affedersin. Slime'ın karanlıkta parlamıyor. Bana yalan söyledin. Paramı geri ver. Bunu istemiyorum. Tamam. Hı. Artık slime satmıyorum. Dondurma satacağım. Dondurma, dondurma. Kim dondurma ister? Oh, bugün çok sıcak. Dondurma, dondurma. <gasps> Dondurma. Kim dondurma ister? Merhaba, merhaba. Biraz dondurma alabilir miyim lütfen? Elbette. Al bakalım. Teşekkürler, rica ederim. Hmm, midem ağrıyor. Dondurmadan dolayı. Hey sen, dondurmanın süresi dolmuş. Şimdi midem gerçekten ağrıyor. Paramı geri ver. Tamam, üzgünüm. Hı. Artık dondurma satmıyorum. Limonata satacağım. Hı, limona ihtiyacım var. Hmm, bir dolar mı? Son dolarımı harcayamam. Oh, bu kadar yeter. Limonata, limonata. Çok güzel limonata. Limonata. Hmm. Limonata alabilir miyim lütfen? Evet, elbette. Al bakalım. Teşekkür ederim. Buyurun, rica ederim.
Oh, bu sadece su. Bu limonata bile değil. Ew. Bana yine yalan söylüyorsun. Bu sadece su. Bu limonata değil. Paramı geri ver. Tamam, teşekkür ederim. Ben iyi bir iş adamı değilim. Maggie işe yaramadı. İşinde dürüst davrandın mı? Hayır ama mecbur muyum? Evet, elbette. İşiniz kaliteli olmalı ve adil olmalı. Tamam Nastya, sana yardım edebilirim. Tamam Nastya, burada ne yapacağız? Karanlıkta parlayan slime. Nastya, biraz paran var mı? Evet, sadece bir dolar. Mükemmel. Hadi özel malzemeler alalım. Karanlıkta parlayan bir toz aldık. Hadi slime yapalım. Oh! Parlıyor. Slime, karanlıkta parlayan slime. Parıltılı karanlık slime'dan al. Slime al. Hmm, slime'ın karanlıkta parlamıyor. Bu sefer slime karanlıkta parlıyor. Kontrol edebilirsin. Hmm. Gerçekten parlıyor. Wow, satın alabilir miyim? Evet. Ne kadar? üç dolar. Al bakalım. Teşekkür ederim. Ve bu ücretsiz. Slime için bir kap. Teşekkürler. Bu çok havalı. Çok teşekkür ederim. Güle güle. Güle güle. Nastya, bir dolar harcadın. Şimdi üç doların var. <gasps> Teşekkür ederim. Dondurma satalım. Nastya, böylece dondurman için malzemeleri alabilirsin. Evet. Nastya, dondurman için sağlıklı malzemeler aldık. Şimdi yapalım. Tamam. Şimdi onu dondurucuya koyalım. Evet. Şimdi yapalım. Sağlıklı dondurma, sağlıklı dondurma. Çok lezzetli, lezzetli, nefis dondurma. Merhaba, merhaba. Dondurmanın gerçekten sağlıklı mı? Evet, gerçek meyvelerden yapılmış. Hı hı. Tamam, kulağa hoş geliyor. Bir dondurma alayım lütfen. Tamam. Beş dolar lütfen. Tamam, al bakalım. Teşekkürler. Bu gerçekten çok iyi. Teşekkürler. Güle güle. Güle güle. Nastya, üç dolar harcadık. Beş dolar aldık. Hepsini toplayalım. Ve şimdi beş dolarımız var. Hmm, burada ne sorunumuz var? Al bakalım, nefis limonata. Hmm, limon ve şeker almamız gerekiyor. Al bakalım. Bunlar için üç dolar harcadık. Hı hı.
Biraz buz koyalım. Biraz da su. Mükemmel. Nastya, limonatamız hazır. Bunlar yerine şu bardakları kullanalım. Limonata, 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 limonata. Merhaba, selam. Şimdi limonatan gerçek mi yoksa yine su mu? Evet, şimdi gerçek limonlu. Tamam, bir bardak alabilir miyim? Haha. Al bakalım. Teşekkürler. İki dolar. Buyurun, teşekkür ederim. Hmm, biraz daha alabilir miyim lütfen? Buyurun. Teşekkürler, rica ederim. Hoşça kal ve kesinlikle tekrar geleceğim. Unutma, başlangıçta sadece bir doların vardı ve şimdi kaç doların olduğunu say. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı dolar! Aa! Doğru şekilde nasıl para kazanacağını biliyorsun. Evet. Next video. Baba, bir gün için izin alabilir miyiz? Evet, bize evet demeniz gereken bütün bir gün.
Hmm.
Oo, lütfen.
Tamam. Ama üç güvenlik kuralımız olacak.
Güvenlik kuralı, sağlığa özen göstermek, başkalarının sınırlarına saygı duymak.
Evet. Çık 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 çık. Ne isteyelim? Oo, şeker. Bir sürü şeker. Şeker banyosu, şeker banyosu. Nefis, nefis.
Hmm.
Bütün gün bize evet demelisin. Evet, unutma.
Evet.
Daha fazla şeker. Teşekkür ederim.
Durun. Kurallara uyun. En önemli kural.
Çok fazla şeker yerseniz sağlığınıza zarar verir ve tıbbi yardıma ihtiyacınız olur. Hastaneye gideceksin ve planların bozulacak ve evet günü çabucak bitecek. Bu nedenle avucunuzun içine sığdırabileceğiniz kadar şeker yemek güvenlidir.
<gasps> Tamam. Hı. Hı hı. Bu miktarda şeker yemek için uygun. Evet, hasta olmak istemiyorum. Baba, baba, trambolin istiyoruz.
Evet.
Evet. Aa, aa, aa. Oh, çok sıcak, çok sıcak.
Baba, banyo yapmak istiyoruz. Evet, bizi soğutmak için bir sürü köpüren baloncukla.
Ben evet diyorum.
Evet. <gasps> Bakın. İki, üç. Evet. Banyo bombası. Bir tane daha. <laughs> Wow. Hadi yiyelim.
Hayır, hayır, hayır. Onları yutmak güvenli değil. Bu bir kural.
Tamam. Çok eğlenceliydi.
<laughs>
Baba, bize yeni oyuncaklar al. Evet, bir sürü oyuncak. Büyük büyük oyuncaklar. Mm-mm, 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 mm-mm.
Tamam. Ama bu kadar paramız var.
Mm-hmm.
Her ailenin sınırlı bir bütçesi vardır. Bunu akıllıca kullanmalıyız. Sahip olduğumuz tüm parayla oyuncak alırsak yaşayacak paramız kalmaz ve aile acı çekebilir.
Evet. Hah, bu arabayı bize sürdürebilir misin? Evet.
Evet.
Emniyet kemerini takmak gerçekten önemli.
Durun. Dükkanda böyle koşamazsınız.
Tamam. Ben bunu seçiyorum. Ve ben de bunu seçiyorum. Çünkü bir sürü küçük oyuncak büyük bir oyuncakla aynıdır. Aa!
<laughs>
Baba, bugün bir film gecesi istiyoruz ve istediğimiz zaman yatağa girmek istiyoruz.
Evet.
Bir kural daha var.
Tamam. Sessiz olacağız.
Başkalarının sınırlarını ihlal etmeyin. Uyumak isteyen insanları rahatsız etmemeye çalışın.
Çok eğlenceli bir gündü. Evet. Hoşça kalın.
Bu çok eğlenceli ve aile için iyi ama her zaman uyulması gereken kurallar olduğunu unutmayın.
Next video.
Hey çocuklar!
Uh-oh.
Ödevlerinizi yaptınız mı siz?
Hayır.
Hayır.
Hey çocuklar, ne yapıyorsunuz? Ödevinizi yapmanız gerekiyor.
Aa, istemiyoruz.
Oo, istemiyoruz. Çalışmak çok zor. Yemek yapmak daha kolay.
Restoran açarız.
Ve daha çok para kazandırıyor.
Çok kolay.
Hmm, tamam. Bana yemek hazırlayın o zaman. Beğenirsem ödeme yaparım.
Tamam, sorun değil.
Tamam, sorun değil. Makarnanız hazır. Nefis, nefis.
Tamam. Tamam. Bu olmamış çocuklar. Bunun için para ödeyemeyeceğim, kusura bakmayın.
Hı hı.
İyi yemek yapmak için daha öğreneceğiniz çok şey var. Hadi gelin size göstereyim.
Ellerimizi yıkamalıyız. Bu önemli.
Makarna yapma süreci uzun ve kolay değil. İlk önce hamuru yoğurmanız ve sonra peynir dolgusunu hazırlamanız gerekir. Sebzeleri yetişkin gözetiminde kestiğinizden emin olun. Lezzet için otlar ve baharatlar eklemeyi unutmayın. İyice karıştırın.
Yetişkin gözetimi altında ocağı açtığınızdan emin olun. Sosu yapmak için tereyağı ve kremaya ihtiyacınız olacak. Dikkatlice izleyin ve sürekli karıştırın.
Ha ha.
Hamur özel bir makinede yuvarlanır. Dolguyu yerleştirin. Makinenin yardımıyla hamurdan fettuccine alıyoruz. Şimdi hazırlanan fettuccine'yi sosla karıştırmalıyız.
Harika.
Çok lezzetli.
Hiç kolay değildi.
Harika!
Çok lezzetli ama kolay değil. Her şeyin öğrenilmesi gerekiyor. Çalışmayı seviyoruz.
Tamam, yemek yapmak da hobiniz olsun.
Evet.
Evet. Next video. Ah, çorbamı pişirmeyi yeni bitirdim. Çocuklar akşam yemeğime gelin. Güle güle. Merhaba. Oturun lütfen.
Hmm.
Afiyet olsun. Hmm, çok lezzetli. Hmm, çok lezzetli.
Affedersiniz, bu et çorbası mı?
Evet.
Bu nasıl bir et?
Evet, domuz eti.
Üzgünüm, ben domuz eti yemiyorum.
Üzgünüm, bilmiyordum.
Hadi yemeğe bana gidelim.
Evet, hadi gidelim.
Soframa hoş geldiniz. Hazır. Ekmek, sığır eti ve humus.
Hmm.
Hmm. Ağla, ne oldu?
Hindistan'da sığır eti yemiyoruz. Üzgünüm. Hmm.
Üzgünüm, bilmiyordum.
Tamam çocuklar, şimdi bize gidelim.
Tamam.
Tamam. Evime hoş geldiniz. Wow. Geleneksel yemeğimiz tavuklu pilav. Tadını çıkar.
Çocuklar ne oldu? Oo, çok baharatlı. Gerçekten lezzetli ama acayip baharatlı.
Çok sıcak.
Baharatlı yemeklere bayılırız.
Ah.
Çocuklar, belki de bizim evimize gitmeliyiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Hadi gidelim. Evime hoş geldiniz. Wow. Gel ve otur lütfen. Hayır, Japonya'da yemek masasına böyle oturuyoruz. Hı? Bu da ne? Çatallar nerede? Bunlar çubuk. Japonya'da çatal yerine çubuk kullanıyoruz. Japon yemeğimle sizi şaşırtacağım çocuklar. Hazırsanız keyfini çıkarın çocuklar. Hah! Bu da ne? Üzgünüm, yemek istemiyorum.
Evet, ben de yiyemem.
Sorun ne? Bu Japonya'nın ulusal yemeği. Hı? Hayır, teşekkürler. Emin misin? Evet, üzgünüm, bu yemeği yiyemeyiz. Hah! Çok üzgünüm, bu yemeği yemediğini bilmiyordum. Endişelenme. Oh, çocuklar çay ister misiniz?
Evet, lütfen.
Evet, lütfen. Hmm, çok lezzetli. Çocuklar, hepimiz farklı ve eşsiziz. Birbirimizi seviyoruz, birbirimizin geleneğine saygı duyuyoruz.